Arkadaşlar bugün oyun oynuyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi bir oyun. Ama modunu oynuyoruz. Ben sektirde gitti. Hop arkadaşlar arkadaşlar durmuyor arkadaşlar.
Abi abi.
Kardeşim de var yanında. Ee, hemen öldürdük arkadaşlar. Onu elinde. He yaptık. Aa! Arkadaşlar yine başladık en başta. Bir mermi de öldüremiyorsanız olmuyor. Anam. Arkadaşlar. Hmm. Gönder tüm mermileri. Arkadaşlar. La öbür tarafa uçurdun adamı. Çağırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu adamı şu leveli bir geçebilir misin? Aa geçtim leveli. Açacağız.
Abi abi.
Arkadaşlar olmadı.
Salatayı. Gidiyorum salatayı beklerken.
Hayır baba. Hayır. Arkadaşlar şimdi fena zor bu. Gördünüz mü?
Hı hı.
Çatıdan ateş edersek ölüyor. T N T. Bam.
Abi
Aha.
abi abi abi.
Unuttu ki. Tam bile bu leveli Yiğit oynuyor. Al Yiğit. Yiğit yanlış yaptın yanlış. Bak nasıl yapıyor. La ben de bilmiyorum. Dur. Aa bak ama nasıl. Şimdi anladım ben de. Böyle olacak. Ama arkadaşlar gibi. Ha, böyle olacak. Anladın mı?
Hı hı.
Yiğit çok kolay. Bunu da yaparsın. Ana yok yanlış yaptım. Ben göremedim onu, iyi ver. Şöyle arkası kaldı. Aha. Lan kendimizi de öldürdüm. Aha öldürdük. Ana arkadaşlar iki dakika durun. Oyunun reklamı işte.
Bu da çok basit. Aa, bayağı kötü. Aa, ikimiz öldük. Yiğit ver. Ver lan. Ver, ver. Ver şunu. Dur Yiğit, ben sana bunu nasıl yapacağını göstereyim. Kendimiz öldük bu sefer. Nasıl bu arkadaşlar biraz da ben eski modluyu oynamıyorum. Bunda da çok zor. Dur Yiğit. Bunları gel köşeye. Tümekler.
Uh-oh. Uh-oh.
Arkadaşlar gördünüz mü? Yiğit dur. Ya öyle. Aa! Ama ilk bölüm çok güzel. Yiğit öyle yapmıyor. Aa, aferin yaptın.
There's.
Aa! Uçurdun lan hepsini. Aferin aferin. Yiğit içeriye mermileri sallıyorum, tamam mı? Gördün mü? Gördün mü? Vur ona. Aa! Adam iki dakika, iki dakika havada kaldı. Gördün mü ya arkadaşlar?
Mommy.
Aa! Aa, çatısı açıldı adam. Dur Yiğit, ben bir yapayım, bu çok zor. Yiğit dur, ben bir yapayım. En başa. Gördün mü? Düşürmek gidiyor. Aa! Aa! Arkadaşlar aa, sesini duyun. Aa, adam uçurdu. Git öyle değil ya. Nasıl yapılıyor göstereyim ben sana. Kardeşim bak, böyle yapacaksın. Ve böyle yapacaksın. Arkadaşlar bakın. Hop. Uçurduk ve geldi. Ve öldü. Hmm. Bu çok basit. Lan.
Mommy.
Git ya, ne yapıyorsun? Dur ben sana göstereyim. Ateşleri göndereceksin. Ölecek. Aha dur. Bu bayağı zor bir level. Ben bunu çok zor yaptım. Aha. Aa! Patlattık.
Ay.
<laughs> Aa, yine az önce gördüm. Ya çocuk sen deli misin? Aa, adam prezledik. <laughs> Bir dakika geldi. Adamı Yiğit yapma. Yiğit. Aa! Uçtu. Dur dur. Gel.
Mommy.
Aa patladı. Aa patladı. Lan niye reklam verdin? Reklam mı? Bırak şunu. Niye reklam?
Abi.
Arkadaşlar ben bir durdurayım. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Adam böyle bastı. Bayan videoyu durdurdum. Böyle okey falan dedi. Videoyu kapatacak mısın dedi. Aa! Kapan. Yiğit niye oraya gitti?
Mommy, mommy.
Oradan birkaç tane soğanla sarımsağı yeriz ya.
Eh.
Ama baksınlar.
Anne yavaş.
Çek çıkar bırak.
Baba. Anne.
Mommy.
Ya sen dilinle beraber çek.
Mommy.
İster yeşilli ister şey.
Videodayım. Çekiyor. Niye çekiyor? Arkadaşlar bugün bu kadarlık yeter. Bye bye. Ana. Yiğit çekil. Dur. Videoyu durduracağız.